Dayım yoncayı biçmeye başladı.
O tayı mı geldi?
Otayı geldi bak.
İyi. Kolay gelsin.
Bismillahirrahmanirrahim. O
Hoş geldin.
Fasulyeleri kesme de kurban olayım. Üç tane fasulye var. Sen de bak arkadan üzümü götürürsen.
Burada var ha.
Tepelerinden düşme.
Ha, burada kova var, çanta kova.
Bunlar şey çamıydı. Bak hep bunlar pişti.
Nerede? Ablam bekle burada.
Destiye var.
Patos vuracak, patos.